piyano klavyeli çalgılar ailesinin bir üyesi aslında. Her şeyden önce tek sesli değil, çok sesli bir enstrüman. Aslında burada yaklaşık olarak 2200 yıllık bir tarihten bahsediyoruz. Yani bu ailenin en eski üyesi, annesi eğer kilise oğluysa babası da kesinlikle klavsendir. 1700'lü yılların başlarında ilk piyanolar icat ediliyor ve bu piyanonun içindeki çekiç mekanizması ve sürdüm mekanizması gelişiyor. Ben buradan tuşa bastığım zaman içeride bir çekiç ve sürdüm mekanizması var. Yani sürdüm dediğimiz susturucu. O susturucu havalanıyor tuşun üstünden. Aşağıdan çekiç gelip tele vuruyor ve ses oluşuyor. Günümüz piyanolarında artık 88 tuşluk bir kapasitemiz var. Siyah tuşlarda diyez ve bemollü notaları çalıyoruz. Beyaz tuşlarda ise natural notaları yani örneğin bu Do ise bu da Do diyez. Üç tane ayak pedalımız var. En sık kullanılan iki pedaldan bahsedeyim. Bir tanesi sağ ayak pedalımız. Bu sesi uzatmaya yarıyor. Diğeri de sesi yumuşatıyor diyebiliriz. Konser salonlarında genellikle görmeye alıştığımız kuyruklu piyanolar var. Bir de evlerde genellikle kullanılan duvar piyanoları dediğimiz iki çeşit piyano var. Piyanoyu gerçekten kendi karakteriyle değerlendiren en büyük iki besteci tarihteki Chopin ve Liszt. Bunlar gerçekten bir çığır aşıyorlar piyano edebiyatında. Birincisi teknik kapasiteyi çok geliştiriyorlar. İkincisi de gerçekten kendi karakteriyle. Orkestra imitasyonu değil, piyanoya hakikaten piyano gibi kullanarak. Piyanoya Yaklaşık 13 yaşından itibaren başladım. İlk müziğe olan yeteneğimi ilkokul öğretmenim keşfetti. Okul korolarında şarkılar söyleyerek başladım. Daha sonrasında konservatuar sınavlarına gittim. Ve orayı da kazandıktan sonra yarı zamanlı eğitimimi Mimar Sinan'da başladım. Piyanonun bana sunduğu olanaklar sınırsıza yakın neredeyse. Ve çok hoşuma gidiyor bu. Bana bir özgürlük tanıyor. Kısıtlı değilim. Yani imkanlarım çok genişmiş gibi hissediyorum. çok mutluyum gerçekten. Bu enstrümanla beraber yıllardır vakit geçirdiğim için. Gerçekten sevdiği ve mutlu olduğu işi yapabilen şanslı insanlardan olduğumuzu düşünüyorum. Müzisyenler olarak